Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ekrem İmamoğlu ve İngilizler. Evet, Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partilileri İngiliz medyasında, dünya medyasında salya sümük ağladılar. Hatta ve hatta varsa eğer bütün gururlarını ayaklar altına alıp ağladılar, diz çöktüler, yalvardılar, bizi yalnız bıraktınız, ey yüce sahiplerimiz, bize sahip çıkmadınız falan derken İngiltere İmamoğlu'na karşı, açık söyleyeyim, İmamoğlu'na destek amaçlı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ilk ateşi benim gördüğüm kadarıyla e, İYİ Parti üzerinden veriyor ve keskin nişancı tüfeği, Dragon veya Zagros ne derseniz deyin. O da e, asker terimle açıklamaya çalışıyorum, bir şey değil. Biraz metafor yapıyorum. O keskin nişan, nişancı tüfeği Dragon veya Zagros ise e, uzun yıllar İngiltere'de yaşayan e, İYİ Partili e, Turhan Çömez'in elinde. Şimdi Ekrem İmamoğlu e, yolsuzluk, e, hırsızlık, rüşvet gibi yüz kızartıcı suçlar işlediği, utanç verici bu suçlar işlediği ve bu suçları işlemek için organize suç örgütü kurduğu iddiasıyla tutuklanınca e, C H P'liler bir anda Batı'dan, Avrupa'dan, Batı'dan çok büyük bir destek beklediler ama kazan ayağı hiç öyle olmadı. E, hiç kimse sesini çıkaramadı. Çünkü Türkiye eski Türkiye değildi. Don, dünya konjonktürü eski dünya konjonktürü değildi. Ve e, böyle bir küskünlük yaşadılar Batı'ya karşı. Sonra e, şey, ben Turhan Çömez'in o, o oynadığı tehlikeli oyuna geleceğim arkadaşlar. Bu ülkede gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum, hakaret için söylemiyorum. İş yoğunluğundan dolayı savcılar bu ülkeye yapılan yanlışları, bu devlete atılan kazıkları, bilerek bu devleti zarara uğratmak için çalışanları, o faillerini, faal, e, faaliyetlerini göremiyorlar. Şimdi İngilizler dedim ya, keskin nişancı e, tüfeği e, İYİ Partili vekilin elinde, Balıkesir Milletvekili Tu, e, Turhan Çömez'in. Bakın verdiği falan diye böyle itham etmiyorum. Bir yerde siz bir adım atıyorsanız eğer sizin, ben şuna bakarım, o attığınız adım kimin çıkarına yarıyor? Buranın mı buranın mı çıkarına yarıyor? Sonra ikinci adımınızı bakarım. Hep buranın çıkarına yarıyorsa o zaman hayatta, dünyada bir tesadüf var mıdır? Ne bilimsel olarak ne inançsal olarak hayat tesa- hayatta tesadüfe yer yoktur ve hayat tesadüfü kaldırmaz. Eğer attığınız her adım bir noktaya yarıyorsa o zaman ben kuşkulanmam çok doğru. Şimdi e, Bugün e, İstanbul'da işte İngiliz şey e, Sosyalist Enternasyonal vardı. İşte İmamoğlu'na özgürlük diye böyle küçücük yirmi üç Nisan e, çocuklar gibi ellerinde minik minik şeyler, klaketler, İmamoğlu'na özgürlük, İmamoğlu'na özgürlük diye. E, şimdi bu Sosyalist Enternasyonal kim arkadaşlar biliyor musunuz? Bunlar sosyalist, sosyalist, solcu, molcu değil. Dünya ikiye ayrılınca Doğu Kulübü, Kulübü ve Batı Kulübü, yani Sovyet sistemi, Varşova Paktı ve e, NATO Paktı diye, Kuzey Atlantik Paktı diye ikiye ayrılınca, ayrıldıktan sonra zaten çok e, diğer ülkelerde ciddi sosyalist hareketler vardı. Sadece sosyalist değil, sosyal demokrat, komünist hareketler vardı ve bütün Avrupa'yı kasıp kavuruyordu. Yüce Kraliçemiz e, öldü, Allah ameliyle muamele etsin. E, Elizabeth ve adamları oturdular, dediler ya biz memleketi kaptıracağız Ruslara, ne yapalım? O bu Komünist Enternasyonal, Ruslar bir de Komünist Enternasyonal'i kurdular. Bütün sosyalist ülkelerin, komünist ülkelerin şeyleri bir arada toplayan Sovyet Birliği, Sovyetler Birliği'nin haricinde bir de enternasyonal kurdu. Parti, devlet üstü parti, çünkü komünist rejimlerde parti devletten daha güçlüdür. Parti çatısını kurdular. İngilizler de eyvah eyvah gidiyor. Çünkü Yunanistan gitti gidecek, İtalya öyle, Fransa'da hakeza durumlar sola kayıyor. Yüce Kraliçemiz dedi ki ya işte onun adamları efendim dediler, Yüce Kraliçem biz Sosyalist Enternasyonel'i kuralım. İşte NATO üyesi ülkeleri de buna davet edelim. Komünist ülkelerde böylece komünist ülkelerin içerisine de sızabiliriz bunların vasıtasıyla. Şaşırdınız değil mi? Evet. Sosyalist Enternasyonel İngilizler kurdular. <laughs> Tıpkı Türk, Türkiye'de sendikacılık çok çok açıkça söyleyeyim, boktan bir iş ya. Niye? Çünkü boktan sendikacılığı Türkiye'de devlet kurdu Türk işi. <laughs> Yani o yüzden sarı sendika. O yüzden işçi hakkını savunamıyor. Hep sürekli. Hatta adımlar hep işverene yarıyor. Neyse. İngilizler Sosyalist Enternasyonel'i kurdular. İşte Türkiye, Mürkiye gibi ülkeler oraya üye oldular. Şimdi bugün e, İngilizler, yani çok açık net söyleyeyim, bu Sosyalist Enternasyonel'le e, üzerinden hiçbir işe yaramayacak yani. Tırıvırı iş ya. Çok net söyleyeyim. Öyle güzel kelimeler falan kullanmaya yok. Bunlar ay- ayak takımı. Bunlara özel güzel kelime ve özel kelime kullanmaya gerek yok. O tırıvırı işler yani, o ilkokul çocukları gibi hatırlarsanız bizim kuşak çok iyi bilir, siyah önlük, beyaz yaka, rahip, rahibe kıyafeti, rahip ve rahibe kıyafeti. Ellerinde klaket, e, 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 İmamoğlu'na özgürlük. Bu ülkede eğer yasalar varsa hırsızlara özgürlük olmaz ama bu ülkede yine yasalar varsa haksızlığa uğrayan herkesin özgürlük hakkını savunmak bizim boynumuzun borcudur deyip gündeme geliyor. Şimdi e, Ekrem İmamoğlu'nun yanın, yani İngilizlerin harekete geçtiğini İYİ Parti üzerinden okumaya çalışıyorum. Bakıyorum e, C H P'liler falan sahip çıkmada böyle farklı bir pozisyonda ama Turan Çömez Türkiye aleyhinde olabilecek her şeyi paylaşıyor. Ve bu adamlar milliyetçi falan, Türkçü, tengrici, bilmem neci. Onlara göre biz liberal veya işte ümmetçi veya işte vatansız, vatan hainiz falan ama şimdi e, Turan Çömez direkt İngilizlerin üzerinden Türkiye'ye vurdu geçtiğimiz hafta. Bunu İngilizler çok sık yapıyor. Ee, ve Turan Çömez daha önce AK Parti'de Tayyip Erdoğan'ın sanırım doktoruydu ama Ergenekon'da adı karışınca kaçtı önceden. AK Parti içerisinde aldığı haberle kaçtı. Şimdi Turan Çömez bir haber paylaştı Twitter'da. Dün şöyle diyor. Genç bir İngiliz kadın eşiyle birlikte Türkiye'ye tatile geliyor. Rahatsızlanıyor ve Pendik Araştırma ve Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne acil servisine kaldırılıyor. Bir süre sonra hayatını kaybediyor. Devam ediyor Turan Çömez. Otopsi yapılıyor. Adli işlemlerin ardından cenazesi ülkesine gönderiliyor. Birleşik Krallık'ta yeniden otopsi yapılıyor ancak genç kadının kalbinin yerinde olmadığı ortaya çıkıyor. Yani Türkiye öyle bir karalıyor ki sağlık turizmde arkadaşlar Türkiye Avrupa'nın şu anda en büyüğü, dünyanın en saygın sağlık turizmde ülkelerinden bir tanesi. Ve İngiltere elindeki sağlık turizmini kaçırmamak için Türkiye aleyhine böyle düzenli olarak yerel haberler, yerel sitelerden, e, yerel, yani İngiliz basınında haberler yaptırır ki kendi yurttaşları kaçmasın. Şimdi Turan Çömez bir doktor. Bu yazdığı tweet baştan aşağı yanlış. Eğer gerçekten bilmeyerek yaptıysa onun doktorluğu gerçekten tırıvırı. Bir pratisyen hekim dahi adli tıpın, e, adli tıpta işler nasıl gittiğini, otopsinin nasıl yaptığını bir pratisyen hekim çok iyi bilir. Uzmanlığa gerek yok. Eğer bilmeden böyle yazdıysa hakikaten doktorluğu da kendi siyaseti gibi tırıvırı. Ama sanmıyorum. Ben akılcı bir taktik strateji üzerine yürütüldüğünü, bu, bu taktiğin bir strateji üzerine yürütüldüğünü düşünüyorum. Veya soruyorum. Sayın Çömez, siz bunu bir taktik strateji üzerine mi yürütüyorsunuz? Gazeteci olarak soruyorum. Şimdi Tweet baştan aşağı yalan. Niye yalan? Diyor ki işte e, Türkiye tatile geliyor, rahatsızlanıyor, Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne geliyor. E, ya kardeşim Pendik'te ne var? Pendik'te hangi turistik, tarihi, mimari, estetik, sanatsal şey var? Anıt var, müze var. Hı? Söyler misin yavrum? Yok. Baştan aşağı yalan. Şunu de ama şu, kadın uçaktan gelirken, uçakla gelirken kendisi ülkesinde yediği yemekten dolayı zehirleniyor daha havada. Hastalanıyor, hava uçak şeye Sabiha Gökçen'e inmeden önce pilot acil yardım çağrısı yapıyor. Uçak iner inmez kadıncağızı götürüyorlar Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne. Sabiha Gökçen'e en yakın hastane orası, tam teşekküllü hastane. Ve kadıncağız ülkesinde yediği yemekten dolayı burada hastanede müdahale ediliyor. Maalesef ölüyor. Ve enteresan, çoklu organ yetmezliğinden dolayı ölüyor. Ve bunun ardından Sağlık Bakanlığı da açık, şey, açıklama yapıyor zaten. Şimdi Turan Çömez bunları sıradan bir insanın bilebileceği, ulaşabileceği bir bilgi İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü Basın Danışmanlığı veya Pendik Devlet Hastanesi, kendisi hekim, orada belki devreleri de vardır. Hemen Eğitim Araştırma Hastanesi hemen arayıp sorsa inanın en fazla üç dakikasını alır ama yapmıyor. Sağlık Bakanlığı da açıklama yaptı. Diyor ki herhangi bir ameliyat söz konusu değil. Cenaze hastanemizden Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Çok doğru. Şimdi hastane orada öldü. Yabancı ülke vatandaşı olduğu için Adli Tıp Kurumu'ndan yapılması lazım. Tabii hastane savcı, poli, hastane polisine bildiriyor, hastane polisi savcılığa ve bu yasal prosedür. Türkiye'de böyledir. Ameliyat yok. Peki genç kadının kalbi nerede diyor. Diyor ki Birleşik Krallık'ta konu gazete manşetlerinde. Ha bu arada bakanlığın açıklamasını da almış Twitter'ın içerisine. Hakan Fidan sessiz, ülkenin itibarını korumak hiç mi önemli değil. Şimdi bu adam doktor doktor, pratisyen hekimlik de yaptı, adli tıbbı da bilir. Otopsi de bilmesi lazım. Eğer bilmiyorsa e, Can Haraç savunduğu Ekrem Bey gibi diploma ilişkileri, diploma benzerliği söz konusu mu diye ben ararım, sorarım. Şimdi İngiltere, tekrar söylüyorum arkadaşlar, özellikle sağlık sistemini kötüler haberler yapıyor. Estetik konusunda da yapmıştı. Ee, ama İngiltere'nin, yani belki aksaklıklar vardı mesela estetik ameliyatlarda falan, öyle bir durum da var ama İngiltere'nin bu tutumu da gözden kaçmamalı arkadaşlar.
Türkiye'de bir Türk'ün başına her şey gelebilir ama turistin başına kolay kolay gelmez. Ben bizim devleti biliyorum, devlet politikasını biliyorum. Şimdi Bay Çömez niye İngilizlerin her söylediğini, yani bir bulvar gazetesinde çıkan haberi doğru kabul ediyor? Bakanlık açıklama yapmış, sen açıklamayı da koymuşsun. Ameliyat diye bir şey yok diyor. Doğru. Sen buna rağmen sen uçakta mide bulantısı geçirmiş, kendi ülkesinde yemek yediği, yediği yemekten dolayı zehirlenmiş. Daha uçak inmeden o mide bulantısı, o şikayetler, o durumlar söz konusu oluyor ve pilot havadayken ambulans çağırıyor. Bunu İngiltere, Almanya, Fransa, hiçbir Avrupa ülkesinde bunu yaşayamazsınız. Böyle bir hizmet yok. Tekerlekli, uçağın tekerleği piste iner inmez, aprona yanaşır yanaşmaz ilk önce o hasta kadıncağızı acile ambulansa Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidiyor ve e, yapılan tetkikler sonucu karaciğer değerleri yüksek, düşük tansiyon nedeniyle toksik hepatit veya septik şok tanıları konuluyor. Yoğun bakıma alınıyor. Ancak yoğun bakımda dediğim gibi çoklu organ yetmezliğine bağlı kalp durması nedeniyle yaşamını yitiriyor. Hastanede herhangi bir cerrahi müdahale yok. Yani eşi yurt dışından bir yemekte zehirlenmiş olabileceklerine dair konuşmasına rağmen, açıklama yapmasına rağmen hala böyle yönlendiriyor. Ve Türk polisinin, Cumhuriyet Savcısının, Pendik Hastanesi'ne giden Cumhuriyet Savcısının yaptığı sorguda da eşi diyor ki benim eşim yurt dışında yediği yemekten dolayı zehirlenmiş olabilir. Bunu deyince Pendik'teki Cumhuriyet Savcılığı makamı, yani e, Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne bakan Cumhuriyet Savcılığı bu bir adli vakadır deyip hemen Adli Tıp Kurumu'na gönderiyor. Adli tıp uzmanı gözetiminde bin, bir ön otopsi gerçekleştiriyor ve bu ilk otopside kesin ölüm nedeni tespit edilemeyince dediğim gibi Adli Tıp Kurumu'na hemen sevk ediliyor ee, ve klasik otopsi yapılmasına karar veriliyor. Ama burada herhangi bir organ çıkarılmıyor. Savcı ve uzmanlar eşliğinde otopsi yapıldığı ve dahi sonrasında dediğim gibi Adli Tıp Kurumu tarafından da otopsi yapıldığına göre kalp çalma gibi bir durum olmayacağı sizce de açık değil mi Bay Çömez? Yani o kadar doktor ve savcı organize oldu, sağlık personeli, adli tıpın personeli, polis, emniyet, herkes organize oldu. Hadi kalp çalalım, organ şey, organ nakli ticareti, kaçakçılığı yapalım. Şimdi bir de Bay Çömez, siz doktorsunuz. Organ nakli nasıl olur? Hastanın beyin ölümü gerçekleştirdikten sonra, gerçekleştikten sonra organ nakli olur.
Yani daha vücut ölmemiş. Ruh gitmiş, beden canlı. O anda. Ve bazı doktorlar organ nakline karşılar, diyorlar ki ruh çıksa da hasta o acıyı yaşayacak. O yüzden organ naklini İslam fıkhı da ve birçok tıp alimi de buna izin vermiyor. Ve tanı konan iki hastalık sen doktor olduğun halde bilmiyorsun. Ben gazeteci olarak, olarak bildiğim için kalbi duruyor ve kalbe de adli tıp bakmak zorunda durumunda. Çünkü kalp bağlantılı bütün ölümlerde adli tıpta kalp alınır, açılır, bakılır, nerede ne olduğu, hangi damarı, hepsinin isimleri var. Turan Çömez belki tıp fakültesinde sana öğretmemişlerdir. Bütün kılcal damarların dahi tek tek ismi var. Hepsi yazılır, şu açık, şu açık, şu açık, şunlar X, şunlar X, şunlar X diye yazılır. O damarların Latince adları Turan Çömez. İngiltere'de gidip ne yaptın bari orada okusaydın biraz. İstanbul Tıp Fakültesi hakikaten Ekrem Bey gibi mi aldı? Yes, hi, I am, ho, ho, hua diyordu yani. Klasik Amerikan filmlerindeki e, şeyler <laughs> gibi yerli halka bir dalga geçen o şey ses tonlarını çıkarıyor Ekrem Bey. Siz de doktorluk diplomanızı böyle mi aldınız? Adli tıpta kalp yetmezliği dolayısıyla ölüm gerçekleşince o kalp açılıp bakılmıyor mu? Eğer tıp fakültesi mezunuysan onu çok iyi bilirsin. Bakın çok net söylüyorum. İngiltere Ekrem İmamoğlu'na bu devletin mi hükümetin mi onu netleştirmek lazım. Şimdi İngiltere Savunma Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'nın bütün açıklamalarını iki gündür takip altına aldım. Devletin veya hükümet olduğunu ben çok net söylerim size. Ee, İngiltere devlet ve hükümetiyle şu anda görüntüde Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmaya çalışıyor. Ee, mahcubiyet adına, mahcup olmamak adına da olabilir bu. Ee, ama şunu değil, İngiltere değil, kraliçeleri bile mezarına kalksın gelsin vırz gelir tırıs gider. Eğer bir suç işlemişse, eğer beş yüz otuz milyonumuzu, beş yüz altmış milyar liramızı çalmış, eğer organize suç örgütü kurmuşsa, eğer terörle iltisak yapmışsa, eğer istihbari faaliyet sayılabilecek verilerin çalınma işinde aktifse o cezasını alacak. Yani kraliçe bile gelse geçmiş olsun. Bugünkü Türkiye artık eski Türkiye değil. Siz Tu- Turan Bey, yani geçmiş olsun, geçmiş olsun babacığım. Yani boşuna çabalayıp duruyorsun. Yazık. Bu arada ben bir şey soracaktım sana ya. Turancığım. Bey, Turan Bey, babacığım diyorum yani anlık doğaçlama, aklıma, ağzıma ne gelse. Turancığım, partinize katılan Bahadır Dinç Arslan'ı nasıl bilirsin? Bahadır Dinç Arslan. Hani belki o ismi de hatırlamayabilirsiniz. Üstüne vurgu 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 yapa yapa söylüyorum. Sayın Turan Çömez, partinize katılan Bahadır Dinç Arslan'ı nasıl bilirsiniz? Öpüldünüz Turan Bey.
Sevgili izleyiciler, size de e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz yukarıda abonelik butonuna basın. Bir de beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basın. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.